Siz daha işe gitmediniz mi?
E, benim öğleden sonra işim yoktu babacığım, kaytardım.
Babacığım ben de Aslı arayınca dükkandan kalktım geldim. Efendim bir konuda e, vaktinizi alacağız.
Allah Allah, zaten işim gücüm yok. Kendime meşgale arıyorum.
Hah, konumuz da tam o babacığım.
Heh, evet konumuz tam da bu. Ee, babacığım e, bizce sizin böyle takı kursu gibi antin kuntin işlere ihtiyacınız yok babacığım.
Ayrıca vaktiniz de yok. Bizim size ihtiyacımız var.
İhtiyacınız mı? Ne, ne olarak?
Baba olarak.
Baba olarak e, olması yanında ayrıca da danışman olarak.
Evet, bravo. Tabii ya. Hele ki şu kriz döneminde sizin gibi sıkıntıyı bilen, işletmeciliği bilen, e, ekonomik krizi yaşamış, bir zamanlar ekmeği karneyle almış, margarin, efendime söyleyeyim şeker için kuyruğa girmiş, bunları bilen, bunları yaşamış, tecrübe etmiş bir insanın e, tecrübelerine hepimizin ihtiyacı var.
Ee?
E'si, e, misal her gün muhallebiciye uğrasanız, şöyle bir etrafı kolaçan etseniz, müessesemiz için o kadar faydalı olur ki.
E, Aslı'nın ofisinde de sizin fikirlerinize ihtiyaç varmış babacığım. E, aca, acaba diyorlar e, babamız arada bir gelse tasarruf toplantıları yapsak beraber bir beyin ezmesi yaşasak diyorlar.
Beyin fırtınası.
O da olur. Beyin ezmesini ben yalnız kalınca yapacağım sana zaten.
E, ayrıca babacığım yani e, müdahale edeceğiniz müessesenin illaki bizim muhallebici olması da şart değil. E, bizim mutfakta da biraz problem var. Mesela Makbule abla ev ekonomisini hiç bilmiyor.
Heh, tamam şimdi yani evet. Yani uzun lafın kısası babacığım, siz iş adamısınız. Genç kuşağın sizin birikimlerinize ihtiyacı var. Çıkın gezin, deneyimlerinizi paylaşın onlarla. Bırakın takı kursunu.
Efendim, konudan haberim var Burhan Bey, geleceğim ofise oy atmaya. Hayır, geçersiz oy kullanacağım. İşsiz kalırsanız hayat boyu bizim evde yaşarsınız. Rica ederim, teşekkür etmeyin. Size iyilik olsun diye yapmıyorum. Tamam, iyi günler.
Dursun, daha pilav getirsene. Kebabın yanında güzel gidiyor ha. Ne diyorsun?
Poşan da semerini yetirim ya. Dükkana kıtlık yatırdınız be.
Lafını bil de konuş ya. Arkadaşlarımdan bir tabak pirinci mi esirgiyorsun sen?
Piçanak olsa iyi. Sizi Çin'e göndersek pirinç tarlası bırakmazsınız. Çekirge sürüleri.
Doğru konuş lan.
Sen doğru konuş. Kabadayılık etme. Biz Karadenizliyiz hemşerim. Lafın altında kalmayız.
Lan fıkra karakteri. Babacığım, hoş geldiniz.
Bu masa hep dolu mu oluyor böyle?
Sayın Sütçüoğlu, bütün gün bu arkadaşlar full sürekli işgaliye. Sabah kahvaltıyla başlayırlar, gece çorbaların içi böyle gidiyorlar. Ya bayağı evlatlık aldık ya.
İftira atma Dursun. <laughs> Ba- babacığım kırk yılda bir geldi arkadaşlar ya.
Bir de kebap getirtmişsiniz.
E, her gün tavuk pilav sıkıldı. <laughs> Herkes o yüzden bir değişiklik olsun istedik.
Hani Dursun iftira ediyordu, kırk yılda bir geliyorlardı.
Ne oldu, rengin soldu.
Volkan, personeli buraya çağır. Tasarruf ve kriz dönemleri konulu toplantı yapacağım.
Eyvah, beyin ezme şimdi başlıyor işte.
Ha, Volkan oğlum, her müşteriye bir peçete kağıdı. Tamam mı evladım?
Tamam babacığım.
Sonra akşam hesap yapılıncaya kadar kasadan para otlanmak yok.
Sen mi söyledin lan?
Söyleyecek tabii, onun görevi. Arkadaşlara değil yemek, çay ısmarlamak bile artık yasak. Burası ticarethane ve krizdeyiz oğlum. Sen de masa işgal etme. At bir sandalye otur. Yahut gir mutfağa yardım et.
Oo, daha neler ya? İsterseniz gireyim içeri mantı yapayım. Tane tane pilav yapayım.
Ha abi pilav dedi de ya sütlaca niye pilavlık pirinç kullanılıyor? Oğlum senin aklın çalışmıyor mu? Kırık pirinç diye bir şey vardır değil mi?
Vallahi kırık pirinci bilmiyorum da şu an benim kalbim kırıldı yani.
Hiç yemem bu duygu sömürülerini, bırak. Oğlum ekonomi kötü. Bak biraz daha kafam kızarsa vallahi seni evlere paket servisi elemanı yaparım, bilmiş ol. Hadi şimdi gidiyorum. Ben gene geleceğim. Görüşürüz.
Vay be abi. Ne güzel karnımızı doyuruyorduk. Şuncacık üç kişi ne yiyecek ki yani?
Volkan, proje var abi. İzzet, sen de mi proje adam oldun ya?
Ben gelemem. Ayıp olur kardeşim. El alemin düğününe gidip karnımı doyuramam.
Ha, proje belli oldu zaten.
Her gün İstanbul'da ne davetler ne sofralar var Volkan. Yani onlar çöpe atılacağına değil mi yani?
Tabii abi. Bizim de ekonomik krize bir katkımız olsun bir yerde. E, israfı engelliyoruz.
Maksat muhabbet zaten Volkan'ım. Ha burada ha orada.
Ya arkadaşlar ben tanımadığım insanların düğününe falan gelip yiyip içemem ya. Ya içinden biri çıkıp da kim bunlar falan dersen olacak.
Ben bu konuda tecrübeliyim abicim. Siz akşam bana takılın, gelin bu ortamı görün, tanıyın yani.
Bir, bir kere bu fotokopileri niye arkasına yazmıyorsunuz? Bir sürü israf.
Bravo. Çok doğru.
Ayrıca yani yabancı dergilerden niye üçer tane alınıyor? Birer tane alınır, herkes sırayla okur değil mi efendim?
Şey ben e, geceleri eve götürüp okuyunca çok fikir üretiyorum da çekimler için Tahsin amca ondan.
Gel, gel geceleri burada oku kızım. Aa.
Ha, sonra bu şey, fotoğraf filmleri.
Benim.
Ya çekilenlere baktım. Aynı mankenin, aynı elbiseyle yirmi pozunu çekmişsin. Günah değil mi oğlum?
Mankene mi?
Hayır, fotoğraf filmlerine. Ya korkunç para, korkunç para. Hayır, üç dört poz çek yeter. Sonra kaç defa kahve çay demleniyor burada? Ay, ay hiç anlayamadım. Sanki ordu var, ordu.
Vallahi çok doğru. İyi ki geldiniz azizim. Ben anlatıyorum, anlamıyorlar. Şu kriz günlerinde çok güzel bir eğitim oldu bunlara.
Aslı ısrar etti de ondan geldim.
Çok teşekkür ederim aslanım. Bugün burada bütün konuşulanlar yürürlüğe sokulacaktır.
Hey, çok teşekkür ederiz Aslı Hanım.
Bundan sonra ekmek atılmayacak. Sabahları yumurtalı ekmek yapacaksın.
Aslı yemiyor öyle şeyleri dayı. Kilo alıyormuş öyle diyor.
Y- yiyecek, zorla yiyecek. Yedir. Dur kızım, ne yapıyorsun sen?
Soğan soyuyorum.
Oho, olmaz öyle. En dış kabuğunu soy, öyle kullan. Atma.
Ay.
Yap bakayım göreyim, yap yap yap. Ha ha ha. Şöyle, aferin, aferin. Domatesleri de ince ince soy. O, ocakta ne pişiyor?
Semizotu.
Ah, kızım deli misin sen, semizotu yenir mi?
Biz hep yiyoruz dayı, bir zararını görmedik.
Ye, yenir de mevsiminde yenir. Bu mevsimde bol bulunan sebzeleri alacak. A, a, ne, ne yapıyorsun sen?
Ne oldu dayı?
Ne, ne, ne yapıyorsun öyle?
Süngere deterjan döküyorum dayı.
Kızım şuncacık yeri silmek için o kadar deterjan kullanılır mı? Aa, kaç para onun fiyatı biliyor musun sen? Sulandır onu bakayım, sulandır.
Tabii dayı, tamam. Olur.
Ha, bu bulaşık makinesi üç günde bir, çamaşır makinesi haftada bir defa çalışacak. Bu, bu aralar Hediye Hanım'a da gerek yok. Ver eline bezi Volkan'ın, kaba temizliği yaptırıver.
Sıkıysa sen yap.
E, efendim?
Bakarız dayı. İnşallah diyorum kısmetse.
İnşallah maşallah yok. Ben kendime göre günlük program yaptım. Sabahları mutfağa, öğleden sonra muhallebici, akşamüstü de aslında ofisini denetleyeceğim. Bu krizde gençlerin benim tecrübelerimden faydalanması lazım.
Ya doğru.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.